Şehrimizin sahip olduğu değerler, tarihi, kültürel, doğal değerlerinin yanı sıra pek çok zenginliği de barındırmakta. Bu zenginlik aynı zamanda turizmde de türlerimizin ve çeşitlerimizin artmasına vesile olmakta.
2023 istatistiklerine baktığımızda Türkiye olarak 57,5 milyon turisti Türkiye'de ağırladık. Tabii ki bu rakamın Düzce'ye bakan kısmını da incelediğimizde konaklamalı anlamda geçen yıl 165 bin yerli, 15 bin yabancı turisti Düzce olarak misafir ettik. Konaklamalı olmayan ziyaretçi sayımız ise 600 bin. Düzce'de ekonomimizin fotoğrafını çektiğimizde endüstriyel tarımımız var, ormancılık sanayimiz var, ağır sanayimiz gelişmekte.
Ama Allah'ın bize bahşettiği mükemmel bir coğrafya var. Yaylalarımız, göllerimiz, Karadeniz'de açılan sahilimizde Düzce'nin de çok büyük bir turizm potansiyeli var. Özellikle ülke nüfusunun neredeyse %45'ini günübirlik mesafede olması iç turizm noktasında doğa, kültür, tarih ve adrenalin turizmi anlamındaki potansiyelimizi daha aktif kullanmamız gereğini bize bir zorunluluk olarak önümüze sunmakta. Bizler de valiliğimiz, mahalli idarelerimiz, belediyemiz, özel idaremiz, il kültür müdürlüğümüz olarak turizm sektöründeki tüm paydaşlarımızla beraber ülkedeki büyüyen turizm pastasından Düzce olarak daha fazla pay alabilme noktasında gerek altyapının oluşturulması, gerek tanıtım faaliyetleriyle Düzce'mizin lansmanını daha iyi yapma gayreti içerisindeyiz.